Hoş geldiniz. Adın ne?
Zehra.
Zehra, ne iş yapıyorsun?
Pastacıyım.
Nerede?
Bahçeşehir'den geliyorum. Oğlum burada olduğumu bilmiyor.
Oğlum kaç yaşında?
18.
Hayatım burası pavyon mu?
Hayır, ben bir kez seni izlerken yakalandım da.
Yakalandın.
Evet, yakalandım.
Seni izlerken yakalandım abi. Böyle çıplaktım giyinene kadar.
Bizim evde küfür yasak da.
Bahçeşehir'de.
Bahçeşehir, Esenyurt değil o.
Hayır, Bahçeşehir'de öyle bir tanem. Ya ben biliyorum, Malatyalılar kurdu orayı. İyi biliyorum, çok geldim.
Bize gelmedin ama bak bizim oraya gelmedin.
Size gelmiyor. <laughs> Hayatım beni izlerken yakalıyor, olay çıkıyor. Ben size gelsem daha büyük olay çıkar diye düşünüyorum. Sen boşandın mı?
Nereden anladın?
Ben anladım.
Ben de boşandım.
Birbirinizden boşanmadınız değil mi?
Bizden sana ekmek çıkmaz ama.
Niye? Bence çıktı şu anda.
Biraz daha yürümen gerekiyor bana.
Biraz daha yürümem mi gerekiyor?
Evet, öyle kolay değil.
Teşekkürler.
Ama sen aldatırsın beni, o yüzden olmaz seninle ya.
Teşekkürler, sağ olasın.
Ben sana yürüyorum, farkında mısın?
Farkındayım hayatım. Koşuyorsun, yürüme de değil de. Oğlum seni izlememe kızıyordan benim evime gele ışık hızında. Peki sana şunu soracağım. Bir erkeklerden 3 kriter.
Erkek olsun. Öyle değil, adam olsun.
Tamam, örnek ver.
<laughs> Sakallı olsun, uzun boylu olsun.
Uzun boylu Efe.
Hayır. <laughs> Malatyalı olsun.
Ben uzun değilim hayatım. Ben 1.78'im.
Bana göre uzunsun.
Benim dışımda kriter say.
Yok.
Yok. Çok sağ olasın. Gerçekten acayip çekingenmişsin. Çekingenim çekingenim dedi. Bir tek pandik yemedim şu an, biliyor musun? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adın ne güzel kardeşim?
Doğan.
Bize anlatmak istediğin bir şey var mı?
Evet Hasancan, sen beni hatırlıyor musun?
Hayır.
31 Mart 2022'de yan yana işemiştik. Sonra fotoğraf...
<laughs>
2 ay önce de bir siyasetçiyle şehirler arası otobanda bir tuvalette karşılaşmıştım. Onunla da istemişti, izin vermemişti.
Kim o siyasetçi?
Bundan bir ay önce de bir gece kulübünde Orkun Işıtmak'la karşılaşmıştım, o izin vermişti.
O da tuvalet mi?
O da tuvalet, o da tuvalet.
Sen tuvalette nöbet mi tutuyorsun?
2 yıl önce de Fatih Terim'le Adana'da karşılaşmıştım.
O çektirdi mi?
O da çektirdi.
Tuvalet mi?
Bir otelde tuvaletteydi, yemekteydi. Oradayken.
Oğlum sen manyak mısın? Tuvalette mi bekliyorsun millet? Ama çok sempatiksin. Sadece tuvalette dolaşmayı bırak. Hoş geldin yenge.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Çiftsiniz.
Evet.
Kaç senedir evlisiniz?
2,5 senedir evliyiz. Bizim evlendiğimiz gün de aslında bir sıçış hikayesi.
Niye?
28 Mayıs seçimlerinin günü evlendik.
Tamam, sizle ne alakası var? Siz aday mı oldunuz?
Ya işte seçim gününe denk gelmesi aslında birazcık garip oldu.
Yani insanlar sizin düğünden konuşmadı da hep seçimden mi konuştu?
Evet.
Evet, o birazcık can sıktı.
Halbuki sizin düğün daha önemli değil mi?
Evet. <chuckles>
Üç özelliğini değiştirmek istesen neleri değiştirirsin?
Yani bazen onu çok kırıyorum ama diyorum ki çok enayisin diyorum ona.
Mesela örnek ver.
Hastanede çalışırken birisi gelmiş işte alana, diyor ki ben işte Duty Free'de çalışıyorum mu demişti.
Parfüm mü aldın lan?
Evet,
Oğlum o parfümü alan bir enayi sen misin?
parfüm nasıl aldı biliyor musun? O zaman sevgiliydik. Bana dedi ki işte 500 lira mı 50 lira mı ne bana bir atabilir misin? İşte bir şey alacağım dedi ama söylemedi. Meğersem benim paramla bana parfüm almış. Bir de benim yengem Duty Free'de çalışıyor yani.
Abla benim hayatımı şu an ya. Güzel ama cadı. Ama artık aranızda senin param benim param yoktur.
Yok yok.
O zaman işte sevgiliydik evet.
Sevgiliydik. Evet.
Ve onun üzerine evlendim bununla. Hani enayiydi? Bu hikayede enayi sen çıktın. Pisuar. Ne yaptın? Tuvalette bekledi mi lan nöbette?
Tuvalete gittim. Herkes bana gülmeye başladı. Sonra çıktım ben de.
<laughs>
Ben bu arada sana harbi çok sinirliydim.
Oo bana sinirliydim. Biz duysaydım altıma ha. Büyüdü de bana sinirleniyor. Şuna baksana be.
3 yıldır sinirliyim bu arada, şu anda değil.
Oo. Bizim ayağında sallasana Canan.
Fatih abisinden randevu aldı.
Ne randevusu?
Çıkışta fotoğraf çekecekler.
Resim çektireceksin.
Tuvalette değil ama salonda.
Bir değişiklik olacak senin için. Olmadı salona da işersin. Şu el kaldırana versene. Adı ne?
Vedat benim adım. 20 yıldır falan şiir yazıyorum. Son 4 aydır falan yaptığım şiirleri de şarkı yapıyorum.
Bana şarkı yaptın mı?
Yaptım, sana da yaptım.
Söyleyebilir misin?
Söyleyemem. Özel. Seninle baş başa söyleyeceğim ben.
Şöyle pisuvarda ben sen bu çocuk buluşalım.
Akustik olur.
Aynen buluşalım. Ben size enstrüman vereceğim. Çalarsınız.
Olur olur.
Yürümeyen bir ilişkinin ilk belirtisi nedir? Çok güzel soru.
Kavga yapılmıyorsa orada her şey.
Güzel cevap lan. Yarım çarpını Canan'a atıyorum.
Hasancan ablacığım ben bir yere tatile gitmiyorum. Türkiye'yi gezmeyi çok seviyorum. Her yere gittim. Rafting yaptım. Yamaç paraşütü yaptım. Ne bileyim balona bindim.
Balona bindim dediğim bundan bahsediyorsun değil mi? <laughs> İnşallah uzun yıllar, çok uzun yıllar hep böyle sizle gülerek, eğlenerek, omuz omuza doğum günleri yaşarım, yeni yaşlar yaşarım. Sizi çok seviyorum. Eyvallah.